Bugün gündüz saatlerinde Trablus güneyinde vurulan Hafter milisleri imha edildi. Libya Ordu Sözcüsü Albay Muhammed Kununu, isyancıların inlerine girerek onları ortadan kaldırma talimatı verdiklerini açıkladı. Öte yandan Kununu, çok net mesaj vererek, Libya toprakları, devlete baş kaldıranlar için mezar olacak dedi. Libya Ordu Sözcüsü Kununu, yaptığı yazılı açıklamada, kahraman birliklerimize sabit ve hareket halindeki bütün hedefleri imha etme, isyancıların inlerine girerek onları ortadan kaldırma ve bunu yaparken düşmana merhamet etmeme talimatı verdik ifadelerine yer verdi. Libya toprakları, devlete baş kaldıranlar için mezar olacak ifadesini kullanan Kununu, devlete isyan etmeyi seçerek güvenlik ve istikrar için tehdit oluşturanların ortadan kaldırılacağını vurguladı İfadelerini kullanıyor. Libya ordusu, Hafter'e bağlı milislere karşı son dönemde pek çok askeri başarıya imza attı. Hafter milislerini on sekiz Mayıs'ta ülkenin batısındaki stratejik Vatiya askeri hava üssünden çıkaran Libya hükümetine bağlı askeri birlikler, batı bölgelerindeki farklı beldeleri de milislerden arındırmaya devam ediyor. Ordu birlikleri, yirmi iki ve yirmi dört Mayıs tarihleri arasında başkentin güneyinde aralarında Yermük, Hamza ve Tikbali askeri kamplarının da yer aldığı geniş bir bölgeyi milislerden arındırarak güneye doğru ilerledi. iki bin on yedi yılından bu yana Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter, milislerinin kontrolündeki Trablus Uluslararası Havaalanı'nı ele geçirmek için operasyon hazırlığı yapan Libya ordusu, havaalanı yolu ve etrafında askeri yığınak yapıyor. Libya ordusu, pazartesi sabahı gayrimeşru silahlı güçlerin darbeci lideri Halife Hafter'in milislerinin işgalindeki Vatiya askeri üssünde kontrolü tamamen sağladıklarını ve üssün milislerden arındırıldığını duyurmuştu. Uluslararası medya bu gelişmeyi geniş şekilde okuyucularına duyurdu. İngiltere basınından The Guardian gazetesinin, Türk Silahlı Kuvvetleri destekli Libya güçleri kilit önemdeki üssü isyancı generalden aldı, başlıklı haberinde. Trablus'un güneyindeki Vatiya hava üssünün kaybı, İsyancı General Halife Hafter'e büyük darbe indirdi ifadesi kullanıldı. Financial Times da konuyla ilgili haberinde, stratejik hava üssünün düşüşü, mürtet Libyalı generale darbe, başlığını kullandı. Gazete bu gelişmenin, Hafter'in iktidarı ele geçirme mücadelesinde gerileme anlamına geldiğini vurguladı. The Independent'ta Borzu Daragahi imzasıyla yayımlanan değerlendirmede, her anlamda oyun değiştirici, Libya'nın savaş ağası, Halife Hafter kilit önemdeki üssü, Türkiye ile ittifak halindeki güçlere kaybetti, yorumu yapıldı.
Daragahi yazısında Türkiye'nin, Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış hükümete sadık güçleri desteklediğinin altını çizdi. Telegraf gazetesinin haberinde, Trablus hükümetinin stratejik hava üssünü ele geçirmesi, Libya'da Halife Hafter'ı geriletti başlığı kullanılırken, Vatiya üssünün düşmesinin Hafter'in Trablus'u kontrol etmek için on üç aylık mücadelesinde dönüm noktası olabileceği belirtildi. Middle East Eye internet sitesinin haberinde, Libya hükümeti güçlerinin Rus yapımı Pantsir hava savunma sistemini ele geçirdiği vurgulandı. Ayrıca haberde, Türkiye'nin Libya hükümetine sağladığı bir silahlı insansız hava aracının, Pantsir savunma sistemini yoldayken hedef aldığı görüntülere de dikkat çekilirken, Libya hükümeti güçlerinin iki gün içinde üçüncü kez Pantsir savunma sistemini vurdukları açıklamasına yer verildi. Haberde, Libya hükümetine Türkiye'nin desteğinin Hafter güçlerini zor durumda bıraktığı da kaydedildi. United Press International'ın haberinde, Libya hükümetinin hayati önemdeki hava üssünü ele geçirdiği ve Hafter milislerini uzaklaştırmaya devam ettikleri ifadeleri kullanıldı. B N N Bloomberg'in haberinde, Hafter'in Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Rus paralı askerleri tarafından desteklendiği belirtilirken, Halife Hafter'in geçen haftalarda ağır kayıplar verdiği hatırlatıldı. Haberde, Libya hükümetinin Türkiye'den aldığı desteğin çatışmanın gidişatını değiştirdiği kaydedildi. Washington Post haberinde, üstteki kaybı, Hafter için ağır bir darbe şeklinde tanımlarken, Libya hükümeti için büyük bir moral olduğunu okuyucularına aktardı. Türkiye'nin bölgedeki artan varlığı nedeniyle, Hafter'in bu sene içerisinde ağır darbeler aldığının altını çizen gazete, Libya hükümetinin Vatiya askeri üssünde ele geçirdiği İyi Rus yapımı Pantsir hava savunma sistemine de değindi. Rus Kommersant gazetesi, Halife Hafter'e bağlı milislerin işgalindeki Vatiya askeri üssünde hükümetin kontrolü sağlanmasını, Halife Hafter, hava üssünü ve Pantsirleri kaybetti, başlığıyla haberleştirdi. Haberde, ele geçirilen ganimetlerin arasında, Pantsir hava savunma sisteminin bulunduğu hatırlatıldı. Rus T A S S Haber Ajansı ve R I A Haber Ajansı da Libya hükümetinin Vatiya askeri üssü üzerinde kontrolü sağladığını yazdı. A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, A B D, Malta hükümetinin Rus kamu şirketi Göznak tarafından ülkenin doğusundaki gayrimeşru paralel bir yapı tarafından sipariş edilen bir nokta bir milyar dolar değerindeki sahte Libya dinarı banknotlarına el konulduğuna ilişkin yirmi altı Mayıs'taki duyurusunu memnuniyetle karşıladı ifadeleri kullanıldı. Açıklamada, Trablus'taki hükümetin yönetimindeki Merkez Bankası'nın ülkenin tek meşru merkez bankası olduğu aktarıldı. Rusya tarafından basılan sahte banknotların daha önce de ülkede dolaşıma sokulmasının Libya'nın ekonomik zorluklarını artırdığına dikkat çekilen açıklamada, Amerika'nın Birleşmiş Milletler ve uluslararası ortaklarıyla Libya'nın egemenliğini ve istikrarını hedef alan yasa dışı eylemleri önlemedeki arzusunu koruduğu belirtildi. A B D Dışişleri Bakanlığı, Bu olayın, bir kez daha Rusya'nın Libya'daki istikrarı bozan ve kötü eylemlerine son vermesi gereğini gösterdiğinin altını çizdi. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter, ülkenin doğusunda sözde alternatif devlet kurumları oluşturma çabasına girmişti. Bu kapsamda sözde bir merkez bankası kurduran Halife Hafter, bu sayede borçlanmaya çalışmış ve Rusya'da bastırdığı yüklü miktarda sahte Libya dinarı banknotunu dolaşıma sokarak ülkede enflasyona ve Libya dinarının yabancı para birimleri karşısında değer kaybına yol açmıştı. Hali hazırda Libya'da Başbakan Faiz Es-Serrac'ın kontrolünde bulunan Trablus'ta bir merkez bankası da bulunduğuna dikkati çekilen açıklamada, Bingazi'de bulunan Merkez Bankası'nın başkanının ise Tobruk Temsilciler Meclisi tarafından atandığı için uluslararası meşruiyete sahip olduğu iddia edildi. Saygılarımla, Türkiye Silah Teknolojisi Ürünleri, Cemal Çuhadar.
İnna fetahna leke fethan mubina ve yensuraka Allahu nasran aziza. Doğrusu biz sana apaçık bir fetih ihsan ettik. Ve sana Allah şanlı bir zaferle yardım eder. Estaizu billah. Ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'lemne in kuntum müminin.